Herkese merhabalar. Eco-Talk Kavramları Öğreniyorum serimizin bu bölümünde e, uluslararası dış ticaret e, politikası için önemli bir e, kavram olan karşılaştırmalı üstünlükler teorisi kavramını ele alıyor olacağız. E, bildiğiniz üzere karşılaştırmalı üstünlükler teorisi e, David Ricardo tarafından ortaya atılmış bir teoridir. E, fakat bunun öncesinde Robert Torrens e, bu teoriyi mukayeseli masraf teorisi olarak e, ortaya atıyor. E, ancak e, Torrens bu kavrama e, tam bir açıklama getiremediği için e, ilerleyen dönemlerde David Ricardo bu kavramı geliştiriyor. E, ve bin sekiz yüz on yedi yılında da karşılaştırmalı üstünlükler teorisi olarak e, yeniden yorumluyor. E, aslında e, Ricardo'nun bu kavramı e, geliştirmek istemesinin e, temel sebebi e, Adam Smith'in e, mukayeseli üstünlükler teorisinde e, dış ticaretin nasıl yapılacağını açıklama konusundaki yetersizliği Ricardo'nun e, bu kavramı yeniden ele almasına sebep oluyor. E, Ricardo'ya göre karşılaştırmalı üstünlükler teorisi e, bir ülkenin e, daha çok ürettiği bir üründen e, diğer ülkelere kıyasla e, daha yüksek oranda verim elde etmesi, tabii ki daha düşük e, maliyetle e, daha yüksek oranda verim elde etmesi durumunda etkin olduğu bu üründe uzmanlaşması ve e, göreceli olarak e, pahalıya ürettiği ürünleri de diğer ülkelerden ithal etmesi gerektiğini savunan bir teori. E, bunu diğer bir şekilde ifade edecek olursak e, bir grubun bir malı göreceli olarak e, daha az maliyetle üretebildiği bir durumda e, ticaretin her iki taraf için de nasıl faydalı olacağını anlatan bir teori aslında. E, bu kavram e, özellikle modern uluslararası e, ticaret teorisinin anlaşılabilmesi için önemli bir kavram. E, günümüzde ise e, serbest e, ticaret fikrini benimseyen e, günümüz ekonomistlerinin de e, fikir kaynağının temelini oluşturan bir kavramdır.